Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Nisan 2020. Bingöl'den herkese selamlar. Bugün atakslarla ilgili biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Yani gördüğünüz gibi bu hayvanı ben bir önceki videomda da anlatmıştım zaten. Yani 6 aydır falan getirdim bu ataksları. Görüyorsunuz zaten hepsinin tüyü yolunmuş. Yani çok hırçın bir hayvan. Yani tüylerini yolup yiyorlar zaten. Yani bu ataksın, yani ben sonradan öğrendiğim, yani bu ataksta hani böyle bir durum varmış zaten. Yani ırktan mı dolayı neyindense bilmiyorum. Yani bilmiyorum, yani daha önce hiç ataks beslemedim. Bu benim ilk tavuk getirişim. Yani 6-7 ay etti. Yani ben daha önce izlediğim YouTube'dan, internetten izlediğim videolarda şimdi yani video çeken arkadaşlar yani genelde yani hayvanların sıkıntılarından bahsetmiyorlar. Yani ticari boyutu vesaire. Yani bence yani bu işi yapmak isteyen bir sürü arkadaş var. Hayvanlar hakkında bilgi almak istiyor. Yani hangi ırk daha iyi gibi. Yani bilmiyorum, ben daha önce başka bir ırkta beslemedim zaten. Bu benim ilk getirdiğim tavuk. Bilmiyorum. Yani Tintent mi iyidir, Lohman mı iyidir, Ataks mı? Yani beslemediğim için bilmiyorum. Ama ben Ataks için söyleyeyim. Kendi fikrim. Yani memnun olan var mıdır, yok mudur bilmiyorum ama ben Ataks'tan memnun değilim.
Yani çok dayanıklı bir hayvan diyorlar. İşte her şarta uyum gösteriyormuş gibi. Bilmiyorum yani her gün 3-5 tane tavuk ölüyor. Yani zaten bizim burada büyük bir sıkıntımız da yani veteriner eksikliği. Yani var veteriner tabii ki burada da var. Ama benim tahminimce hepsi yani diploma üzeri, pratikte yani bilgi yok. Yani ben bu 6 ay içinde yani aşağı yukarı 5000 liradan fazla yani antibiyotiktir, ilaçtır vesaire bir harcama da yaptım. Ama ona rağmen yani bir düzelme olmadı. Rahat. Yani arkadaşlar eğer siz de bu işi yapıyorsanız şayet yani varsa bilginiz, yani hangi ırk iyidir, hangisi kötüdür, yani varsa bir fikriniz yorumlar kısmına yazsanız çok iyi olur. Çünkü ben bu hayvanı satmayı düşünüyorum. Zaten 2000 tane hayvanım vardı, tavuğum vardı. Bunun 1000 tanesini falan sattım. Şu an elimde 1000 tane kaldı. Yani bu koronadan, hastalıktan dolayı yani biraz ağır satıyoruz tavuğu. Bunu sattıktan sonra Allah nasip ederse bir daha tavuk almayı düşünüyorum. Ama bu Ataks olmayacak, öyle tahmin ediyorum. Yani bu işi yapan arkadaşlar, yani ben tintent düşünüyorum. Besleyen varsa acaba verimi nasıl, dayanıklılığı nasıl, randıman alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Yorumlar kısmına size zahmet yorum yazarsanız çok sevinirim. Yani Ataks bilmiyorum. Yani çok hırçın bir hayvan. Akşama kadar birbiriyle uğraşır, tüyünü yolar.
Yani yumurta verimi, yani ben pikte sadece 2 gün 87'ye vurdu. Ondan sonra düştü. Yani yaklaşık 2 aydan fazladır %70-72 civarı bir verim alıyorum. Tabii ki bu da çok düşük. Yani bilmiyorum, yani kümesin şartları kötü değil. Yani ne gerektiyse hepsini yaptık. Yani ona rağmen verim alamıyoruz. Yani inşallah bundan sonraki tavukta inşallah düşünüyoruz abi. Gerçi bu ara biraz hastalıktan dolayı yani işler de düşük. Ama ona rağmen yumurtayı satıyoruz. Yani yumurta satmakta bir sıkıntı çekmiyorum. Yem fiyatları yani şu anda çuvalı 120 TL civarı. Bu daha da zam alacakmış gibi bir söylenti de var. Ama yumurta fiyatları aynı. Daha bir yükselme yok fiyatlarda. İnşallah yem fiyatları düşer de yumurta fiyatları da düşer. Yani çünkü neticede yani bu çıkan paralar bizim cebimizden çıkıyor. Yani alım gücü düşüyor. İnsanlar gerçekten zor durumda. İşlerini kaybetmişler. Yani durum hiç iç açıcı değil yani. İnşallah en kısa zamanda bu hastalığı da atlatırız yani. Yani atakslar dediğim gibi. Yani memnun olan var mıdır bilmiyorum ama inşallah yani bir sonraki alacağım tavuk yani kesinlikle yani ataks düşünmüyorum. Yani hani bir de bunların bir yönü daha, mesela sabah kapıyı açıyoruz akşama kadar. Yani hayvanın %15-20'si dışarı çıkıyor. Diğer kısmı da içeride kalıyor. Yani bir türlü dışarıya da çıkmıyorlar. Yani demek istediğim zor bir iş. Herkese hayırlı günler.